Evet başlıyoruz. Kime saplıyoruz? <laughs>
Oynamıyorum ben.
Niye?
Yok lan oğlum öyle YouTube atacağım ki kayıt değil lan.
Oğlum şey yapmayacağız lan, adam kendi video yapıyor lan.
Hayır ya, sadece ses kaydı o kadar.
Edit yapacağım oğlum.
Edit yapacak. Bu...
Oynamıyorum. Sen şimdi YouTube'a da siktir git.
Oğlum ne yapmayacak lan salak?
Atmayacağım lan. Oğlum ismini gizleyeceğim ismini.
Atmayacak.
İsmini gizleyeceğim, isminin önemi yok amına koyayım.
Tamam zaten.
Vuracak ya mesela, senin ismin gözükmeyecek.
Doğru söylüyor değil mi?
Evet.
Lan oğlum ismini siyah yaparım ha. Olmadı farklı bir isim bulurum onu koyarım.
Aynen. Başkasını vurdum diye yazarsın altına.
Aynen.
Anladın mı?
Ha.
Uşak şey almasın.
Kayıttayım lan bak.
Niye öyle?
Birisine de göstermek yok ha.
Aynen.
Bak.
Gösterirse bir tane bak.
Sen aç kanka şimdi.
Ne, ne bu Cöbeş Baba açalım mı?
Bak Kore'ye binen de biz oynayalım. Bize de kayıt açtı ya.
Yok be az öncekini at. Az öncekini aç amına koyayım.
He?
Oğlum sizde
O da mı iyi?
Aynen.
uygulama yok.
Hoşuma gitti.
Ha?
Yok uygulama.
Ben olsam yüklerim de. Ben ya
Yok kanka çok kasıyor. Çok
Koray
yapamam öyle şeyi.
kasıyor.
senden oynayalım mı? Bundan sonra. Seni bir yeneyim ben.
Koray mesela aç mesela.
Bulamadım la dur.
Aynen ya aç amına.
Şey var mı? Meteor yok. Neydi lan?
Korsan takside
Mesela mesela adam
Şarkı aç şarkı.
Kadıköy'den gidiyor Taksim'e.
meselayı beğendi.
İstanbul hızlı, o da hızlıydı. Bütün dostları hızlıydı.
Onlardan yok. Seni düşündüm mü? O, o iyi mi?
Kanka.
Şey aç.
Cistak aç cistak.
Şey um,
Şey açsın. Mesela yani. Denizden açtı değil la.
Ha, onu arıyorum. Dur.
O değil la.
Şey de olabilir la. Pebzi de olabilir bak.
mesela yani.
Kim
Aç lan aç.
Bu da olabilir.
tutarsa baskın aşkı öyle zulme gülmedi bey.
Y'yi aç Y'yi. Y'yi çok seviyorum ben.
Nerede?
Daha
Bu.
Pozi'yi ana.
alışırsın artık yalan yok ye.
Ha.
Biriyle tanışırsın sana kanım çok ye.
Biraz et, ha. Müzik müzik gider, ses gider mi?
Ne?
Ses gider mi kayıta?
Gider.
Tamam.
Parayla
Sesi tam verse ya.
Bu kadar, bu kadar.
Hoparlör götüren mi lan?
Sen de alışırsın artık yalan yok ye.
Sen söyleme oğlum.
Biriyle tanışırsın sana karnım tok ye.
Bu sen söylerse o.
Kaybettim.
Ben yapmadım.
Sen
He pardon ben bir an gaza geldim hacı. Parayla aram yok ye.
müzik iyi ya. <laughs> Bu müziği şeysi perde var ya, perde. O çok iyi ya.
Biraz kafa taktım. İstemediğin dertlerinden isteyerek yaptım.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Hayatın zor çünkü sen zora alışacaksın. Olduğum senden uzak.
Ne oğlum, ne yapıyor? Baş...
Sana çağıralım.
Yo. Yok la. Yo.
Annem biri bağırıyordu lan Koray.
Yok la. Salak.
Yok
Ya.
Ses mi bana?
oğlum ben diyordum ben.
Hayır oğlum az önce Koray dedi oğlum.
Kanka aç müziği ya.
Aman boş ya.
Bak hele boruna.
Tekrardan başla tekrar. Tekrardan başlat.
Oo. Ne aradım lan işte.
Neredesin bak arkamda.
Oğlum ya sen de ya.
Arkadayım oğlum buradayım.
On biri var ya.
Azap bulması oğlum.
İnanmıyorum.
Bak A V M'ni sikeceğim şimdi gel.
Onu dedim ya.
Borsun zaten ben buradayım.
Tamam. Çık. Bir dakika. Ben gerçi o özel bölgeleri sansürlerim ama.
Aman ha, şunu da çıkarın diyor. Ne oluyor bilmiyorum ki ben.
Görürsün kanka. Oyuna her, herkes ilk başladığında kıyafetin ne olduğunu bilmiyordun ya.
Ha, doğru ya. Haklısın.
Ne sesin? Ne sesin?
Bak bak nerede pusuyor? İkidir pusuyor.
Burası ne sesin bu? Ne? Ne? Ne?
Kanka farklı bir şey aç. Ben bunu çok mutlu olamadım ben bununla.
Hayır iyi.
İyi lay.
Tamam değiştir ya.
Şunu açalım amına koyayım.
Pardon.
Perde açalım perde. O daha iyi olur. Ama bu, burayı kesecek ya. Müzik ciddi yeri kesecek videoda. Tamam. Mü müzik ciddi yerde var ya. Kesecek kayıtı.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Burada kıyafet gitti bu arada.
Şşş. Bir şey değil mi?
Biliyorum tam kem keseceğim.
Müzik gitti ya.
Kesem sıkıntı.
Kesecek orayı. Ayarlasın ya.
Ayarla bu zaman onun devamını koy.
Aynen.
Ayaz neredesin?
Biraz ileri mi alsam bunu?
Al. Gel lan gel, tutacağım seni ense kökünden gel. Biraz tut.
Heh.
Oğlum ben seni mi arayacağım ya? Nerede bu şey ya?
Şu an niye bakıyor kanka?
Hayır pusuyor.
Kanka oğlum iki saat arıyorum arıyorum.
Müzik tam oturmaya mı? Kanka. Ya.
Arkadaşlar ben size şey sözünü verdim.
Adam ne yapıyor ya? Ölecek la.
Oğlum üç tane oldu. Canın kaç lan?
Biraz ses ver dur.
Okula gitmeyeceğim de. Bizim sınıf hocası ameliyat oldu. Geliyor. O yüzden gidiyor.
Abi ölmüyor bu çocuk.
Yasin mi vuruş yapıyor? Sen mi yapıyor? Bilmiyorum ki ben.
Efendim?
Sen mi vuruş yapıyor? Yasin mi yapıyor? Anlayamadık ki.
Ben. Görürsün şimdi. Gel gel. Çek bak. Bak amına.
Hayır ben.
Basmıyor ki.
Her şeyle ben de emin ol düşündüm ailemi. Söz verdim kendime yapamam bir daha tutamam artık o ellerimi.
Ben mi pusuyorum sen pusuyorsun lan.
Adam pusmadı ki.
Nasıl dayandın sırtımda o kadar dertle? Gelme istemem artık ilerle. yirmi iki senemde geçti
Oğlum üç tane vurdum amına koyayım ölmüyor.
yedi beş değil. beş dört.
Yedi beş
Baba ne alaka ya?
Babam babası yedi.
Baba üç x spreye bak lan.
Kimseler duymasın. Ha amına.
Gel üç x üç x spreye bak.
Kanka.
Hı?
O şu bitsin de bir şey diyeceğim.
Diyebilirsin.
Sen çok uzakta bir yerdesin.
Bak lan Ozan.
Azap bakmayıp ki oğlum.
Baktı lan.
Ya sallama ya.
Siktir git lan.
Hı hı. Bağırma lan.
Sesini.
Bağırma lan.
Sus.
Kerim seni. Hı hı. Sese bak. Arkada bile hiç yemedik lan.
Azap bakma be.
Sen de pusma lan o zaman. Bunun da basit bir yolu var bende.
Bu kalbim aynı yerde atmıyor senden önce.
Hı.
Bakıştık aynalarda aylar önce, yıllar önce.
Sus.
Düşmüşüm aşka senle, söylesen var mı çare?
Neden şu?
Hı.
Bir yerde denk gelirsek bakma öyle, otur şöyle. Ah, kimseler duymasın aman aman, öyle bakmasın yalan.
H S bak, H S bak, H S yumurta.
Ne yapıyor oğlum?
Sus.
Ne müziği açtı ya?
Uy!
Teklideymiş lan ya.
Yediğim yarak.
Bak.
Ne oğlum?
Versene, ben bir tane müzik bulacağım ya.
Amına. Ay. Cambay aç diyeceğim de. Onun da müzikleri. Rap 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 gibi. Rap müziği mi bulacağız la? Var be.
İlle de sen.
Bende var salak. Niye yazdı ki buraya?
Uzatma atlasın.
La oğlum o iki saat onu mu, onu mu arayacağım?
O Ama bu müziği niye, niye önceden açmadık?
He?
Mal mıyız biz? Bu, bu müziği niye önceden açmadık?
Ne bileyim oğlum. Şimdi aklıma geldi. Şu lazerliği almam lazım. Çok kötü gaza geldim.
Boş ver konuşsun alem, gülümse sen her şeye rağmen.
Konuşun hala gülümse sen her şeye rağmen. Ben bilesin bilesin de hala.
Sen ben silahım bir de maden. Bir senden vazgeçemem ben. Konu sensen yok bir bahanem. Senden başkası olamaz zaten.
Ne oldu lan, yedin mi? He?
Gel otur yanıma öyle bir tanem.
Yedin mi K S'yi?
Ne derlerse desinler aynen.
Yedin H S'yi, sus, kestin sesini.
Üstüme gelse yıkılsa dünya ille desen.
Aya şimdi gidince Erdoğan alma ağzını zaten.
Ne?
Üçümüz Erdoğan alım.
Bulsa beni sorunlar yaralarım ağır. Neredesin sen?
Daha iyi yolu.
Sensiz düştüm kalktım üstüm başım kan
Erde. Olur mu?
Yok be.
Niye?
içinde.
O böyle daha iyi ya.
Sese bak. Sese bak.
Onu, onu demem ben Erdoğan oynayacağım.
Tamam ona sıkıntı yok.
Üşümedim de ta. Sordum öyle.
Üşüdüysen benim kapşonum git. Olmaz ki amına koyayım.
Sen kayıta devam et. Kaç oldu kayıt? Oha sekiz. Yuh.
Sese bak. Sese.
Bunu var ya Yasin ismini göstermezse bir yere uşak göstermeyeceğim dedi.
Yo göstereceğim ki.
Çok kez senden sonra çektiğim hep
Bir şey olmaz ki.
Şaka lan şaka şaka.
YouTube hatası. Ne hocam?
Kurtulup gelirsem eğer kapına senin bakma kusuruma.
Ne yapıyor?
Ne yapıyorsun öyle ya?
Yo. Valla.
E sen nasıl atıyorsun söylesin sen numarası
Biz öğrendik. Bu söylemedi. Biz, biz öğrendik. Aynen. Eyvah.
Adam
Pik oldu galiba. Dur şunu.
Aynen. Aynen aynen pik oldu bak. Lan yüz otuz bir.
Ben, ben bir yerde ayar yaptım. yirmi yirmi P T düşüyor.
Kanka sana yapayım mı?
Bir yerde ayar yaptım. Yardım yeri var, yardım yeri.
Hı.
Oradan yaptım ayarı.
Oha adam üstünde.
Ne? Müzik bitti. Kapat kayıtı. Müzik bitti.
Sen yo aradım ben.
Ya bırak kalsın. Oy.
Kayıtı kapat istersen. Tablet donma.